Merhaba arkadaşlar. Bugün size un kurabiyesinin tarifini vereceğim ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Un kurabiyesinin tarifinde çok basit. üç buçuk su bardağı un, iki yüz elli gram yağ, yarım su bardağından biraz fazla pudra şekeri. Şimdi bunları karıştıracağız. Unumuzun içine bundan atıyoruz. Yağı şöyle elimize alıyoruz. Şöyle küçük küçük unun içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içine küçük küçük doğradık. Bunu böyle yoğurmaya başlıyoruz. İyice kıvam alana kadar yoğuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoğurduk. Bu kıvamda bir hamur olacak. Şöyle pürüzsüz bir hamur. Şimdi bunu yağlı kağıdın üzerine tepside şekillendirip dolapta yarım saat boyunca bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimizi şekillendirdik. Son birkaç tane kaldı. Nasıl şekillendirdiğimizi göstereyim dedim size. İyice yuvarlıyoruz, topak haline getiriyoruz. Sonra ufak bir parmak bastıktan sonra kurabiyemiz şeklini alıyor. Şimdi bunu yarım saat buzdolabında bekleteceğiz ve sonra fırına göndereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yarım saat geçti, dolaptan aldık. iki yüz yirmi derecede ısıttık fırınımızı. Fırınımıza atıyoruz ortaya. iki dakika sonra fırının derecesini yüz yetmişe düşürüp kenarları pembeleşinceye kadar pişireceğiz ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi tamamladık. Afiyetle yiyebilirsiniz.